Bugün videomda Roblox oynayacağız.
Prison Tycoon oynayacağımızı hiç bilmiyoruz ama bir oyun oynayacağız herhalde.
Aynen, ama en sevdiğim oyunu oynayacağım. Bu oyunda proyum.
Gerçekten mi Yusuf?
Proyum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu...
Yusuf'la ikimiz proyuz.
Ben sana daha iyiyim.
Aynen, Yusuf daha iyi.
Arkadaşlar ben bu oyunu hiç oynamadım. Oynamadığım için de onları da izliyorum ne oynadıklarını.
Aynen. Ama bu oyun efso.
Yusuf biz...
Bizim eski oynadığımız oyunlar gibi.
Arkadaşlar siz yorumlarınızı nasıl yazın? Heron Poppy gibi miyiz? Heron Poppy gibi Robux'umuz olmadığı için çok üzgünüz.
Beğenirseniz benim yüzümü göstereceğiz. Şaka.
Evet.
Bilmiyorsunuz benim. Çünkü ekipte videoda da ekip 9'da bile beni göstermedi.
Evet çünkü ben...
Sen kaçtın. Arkadaşlar Yusuf kaçtı. Göstermek istemedi.
Dostum çok komikti o zaman. Yok hatırlamadım ben.
Melisa merhaba de arkadaşlar.
Yusuf. Bu videoya 15 like ya da 10 like gelirse yüzümü göstereceğim.
Dostum ne 10 like ne 15 like.
Evet.
Sınırsız like.
Berat abartma.
Evet haklısın.
15 yeter ya bu kadar.
Arkadaşlar siz bana like gösterin. Yusuf'un yüzünü göstereceğim.
16 olsun ya. Aa, Yusuf arkadaşlar bu nasıl bir oyun Yusuf?
Ben bu oyunda senden bile daha iyiyim lan.
Yusuf bu oyun nasıl olduğunu söyler misin bize?
Ben biliyorum, sana söylüyorum. Ben de daha çok para veririm.
O zaman nasıl?
Senin limitin 300 milyon mu? Benimki kaç biliyor musun? Sınırsız en son yerdeyim.
Arkadaşlar Yusuf'ta birkaç tane yarısı var. Bunların adı nedir acaba?
Bende de var. Diamond.
Vay. Arkadaşlar ben sonuncu yere geçtim.
Arkadaşlar buna giriyoruz nereye gideceğimizi.
Arkadaşlar öbür çektiğimiz videoda eğer 20 falan like gelirse Yusuf kardeşimin suratını gösterir.
Evet. Kardeşim bayağı bir özel. Bu bölüm.
Tatlı bir de.
Aynen.
Farklı ne alaka?
Çok güzel.
Arkadaşlar bakın, bakın şu yumurtalara. Aa, o iki kişi burada.
Ben açayım sana şu kişiye bak.
Ben açayım mı? Sıra sıra açalım.
Dur sıra önce ben.
Hayır. Bir dakika.
Bir tane.
Sen yapma.
Ben açayım.
Yusuf var.
Açtım. En güçlüsü çıktı.
Arkadaşlar. Berat açıyor şimdi.
Sıra ben. Neye basacağım? Arkadaşlar Yusuf bassın da ben.
Open. Open. Open.
En güçlüsünü kim çıkarttı sence?
Yusuf en güçlüsünü çıkardı bana.
Berat'tan ondan bile çıktı, ben çıkarttım. İlk çıkardığım için ben birinci oldum.
Acaba bana nasıl gelecek?
Ondan çıksa bile.
İyi. Bakın şimdi arkadaşlar bana bakın.
Gücüne baksana onların bir.
Birazdan bakacağım. Bakın benim şansıma bakın arkadaşlar.
Allah'ım inşallah iyi gelir.
Sus ya.
Kötü geldi. Ters oldu.
Senin yüzünden.
Yazık ya.
Arkadaşlar.
Bakalım gücü kaçmış. 14. Öbürüne bak bakayım. Senin taktıklarına bak.
Benim taktiklerimi mi?
Bende de öyle güçler var. Bende bundan kaç tane var biliyor musun? 8, 7, 10 tane takıyorum.
10 tane nasıl takılıyor?
Taktım ben bir yerden unuttum. Ne zaman oynadım ben biliyor musun?
Ne zaman?
Evet. Az önce dışarı çıkmadan önce.
Berat'tan az önce, birkaç saat önce Roblox oynuyordu.
<laughs> Işık.
Ve beni neden izlemedin Yusuf? Seni mekanıma götürecektim.
Ben girmiştim, bulamadım seni.
Gerçekten mi? Aa,
Arkadaşlar bu Pet Robux'tu çok güçlü ama.
arkadaş Yusuf.
Nereden bebek güçlü?
Yusuf bak bir dahakine benim oyunuma gir. Tamam mı? Öyle ben ortada duracağım. Sen beni görürsün, beni takip et. Ben seni götürürüm evime.
Kapını da Rebi.
Ribit yapsana Yusuf.
Sana SWAT kıyafeti alırım ha. SWAT.
Hayır ondan yapma Yusuf.
Yapmayacağım tabii.
En sondakini.
Yusuf sana SWAT kıyafeti veririm. Arkadaşlar.
Sıvak kıyafeti bir tane oyunda vardı.
Yusuf tamam yeter. Bir dakika.
Yusuf ben sana SWAT kıyafeti veririm ha.
Dur bekle, git geri, git geri.
Aa, bir de bir oyun geldi ha.
Aha.
SWAT ve Prisoner
Yaptın mı?
Hayır yapmadım.
oynarız. Ben seni yakalarım ha. İki atışta
Yaptım.
Çok azıcık yaptım.
öldürürüm.
Daha güçlü ribit yapacak mısın?
Yusuf sen kendini Yusuf
Yapacağım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı
Birazcık uzasaydı ya.
unutmayın.
unutmayın.
Birazcık daha oynasın.
Video azıcık kısa oldu. Görüşürüz.